Evet, selamünaleyküm cümleten ailecek böylece Zülfiye Sümeyye'nin katkılarıyla Ramazan'da evde malum koronavirüs sebebiyle bir sohbet yapalım. E, istekleri doğrultusunda kızımın ilk besmeleyi çekiyoruz. Ne, daha önce biz bunu yurtta yaptık bu sohbeti. Evde de yaptık aslında on on beş madde ilerlemiştik. Şimdi tekrar Ramazan dolayısıyla besmeleyi çekiyoruz. Unutulmuş elli sünneti seniye veya elli sünnet diye bir derleme vardı. Onu tekrar yapacağız. Şimdi girizgah kısmını özellikle çekiyoruz, ayrı çekiyoruz. Neden? Çünkü işte müsteşrikler dediğimiz İslam düşmanları, Yahudiler, Siyonistler daha önceki bütün kitapları, işte Hazreti İsa'nın kitabı, Hazreti Musa'nın getirdiği kitapları ne yapmışlar? Bozmuşlar. Yani içeriğini değiştirmişler. Kendi Kabbala isimli kitaplarından o kutsal kitaplara metin taşımışlar. Ve böylece tahrif etmişler bu dinleri. İşte dört hak din diye bildiğimiz dinlerin üçünü. Sonra İslam'a da bunu aslında yapmak istiyorlar ama Rabbimiz ne diyor? Kur'an'ı biz indirdik, onu koruyacak olan biziz. Bunu yapamıyorlar, asla başaramıyorlar. Ne yapıyorlar? Peygamber Efendimizin sünnetlerine, hadislere saldırıyorlar ve bir sürü fraksiyon başlatıyorlar. İslam tarihinde böyle bir sürü olaylar var. Hala da bunların uzantıları devam ediyor. Biz millet olarak hadislere, sünnetlere çok değer vermiş bir milletiz. Çok önem veriyoruz. Mesela buradan sürre alayları göndermişiz mesela Osmanlı zamanında. kırk hafız görevli sürekli Kur'an okuyorlar mesela. Kabe'ye gidiyorlar, Mescid-i Nebevi'ye gidiyorlar Peygamber Efendimiz'e ve oralara işte hediyeler götürüyorlar, gül suları götürüyorlar, oraları işte temizliyorlar, imar ediyorlar, yağ gönderiyorlar buradan oranın kandillerinde yansın diye. Yani Mescid-i Nebevi'ye, Kabe'ye böyle hizmet ediyorlar. İşte Haremeyn'in hizmetkarı bizim adımız diyorlar. Hakimi değil buranın Osmanlı padişahı. Yani biz sünnetlere çok önem veren, işte Ulu Cami'de ne oluyor? Mevlid-i Şerif mesela yazılıyor. İşte biri geliyor İran'dan diyor ya bütün peygamberler aynıdır. Bunu kaldıramıyor. O gece oturuyor, başlıyor yazmaya. Yani hep böyle peygamber aşığı olan bir milletiz ve İslam'da Peygamber Efendimizin sünnetleri olmadan anlaşılamaz. Mutlaka yani Kur'an'ın en güzel tefsiri sünnetlerdir, hadislerdir. Çünkü Peygamber Efendimiz o ayeti Cebrail Aleyhisselam'dan dinliyor. En güzel anlayan o olduğuna göre o ayetlerle ve diğer olaylarla ilgili yorumlar yapıyor. Bunlara da hadis-i şerif diyoruz. Yani şerefli sözler diyoruz. Efendimizin sözleri en şerefli söz. O yüzden bu sünnetlerle bu sohbeti yapacağız inşallah. Böylece Ramazan-ı Şerif'te başlamış oluyoruz. Bunu bitirirsek sonra bir derleme daha var. Onunla da devam edeceğiz. İlk kısım bu şekilde Zülfiyacığım.